Esasında manevi yasalar ve sezgisel farkındalık, modern bilim diye anılan bilginin evrensel bilim platformunda bir veya birkaç varyant üstündeki gerçeğinden başka bir şey değildi. Yani sezgisel farkındalık, kuantum okyanusundan bilgi indirmenin karmaşık olmayan en basit ve kestirme yolu idi. Bunu şimdiki bilim adamları kuantum fiziğinin derinliklerine indikçe yeni yeni anlayabilmektedirler. Kuantum okyanusundan bilgi indirmek, internetten bilgi indirmenin makro düzeydeki realitesidir. Diyerek ne kadar da güzel özetlemiş değil mi? Üstâd Cemal Bencan. Kendisine selam olsun, saygılar olsun efendim. Gene onun yazılarından faydalanarak radyestezi çubuğuyla bir uygulama yapacağız.
Daha önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi insan doğal bir varlıktır. Doğada her ne varsa insan aynısını taklit edebilir. Aynı zamanda ilmen yapabilir bunları. Mesela bir hayvanın yetenekleri neyse bu bazı insanlarda da görülebiliyor. Yine sadece onunla kalmayıp teknolojik anlamda üretilmiş bir cihazla, üretilmiş ürünlere baktığımız zaman örneğin elimizdeki kameralar. Gözümüzde var olan teknolojiye hala ulaşamadılar. Buna benzer biyolojik birçok örnek verilebilir. Bu konuyu çok fazla derinlemesine girmeyeceğim, uzatmayacağım. Hemen şöyle bir örnek verelim. Arabalar örneğinden gidelim. Radyesteziyi anlatırken biz radyestezide tanık uygulamalarından bahsetmiştik. Mesela parmağımızın ucuna koyacağımız bir tanıkla aynı şeyi arayabildiğimizi söylemiştik. Yine avucumuzun içerisinde de tutabiliriz bunları. Yine aynı şekilde sarkacımızın gözesine de koyabiliriz. Çok daha verimli olan arama faaliyetlerinde de geçmişten kullanılan hala da geçerliliğini koruyan bir yöntem var. Sizinle onu paylaşacağım. Bundan öncesinde geçmişte radyestezi anlatılarının içerisinde bir şeyden bahsetmiştik. Su bulma, su arama çalışmalarında bunlar yapılıyordu. Burada bir farklılık olarak farklı bir tanık uygulamasından bahsedeceğim. Bu da daha önce birisi yorumlarda sormuştu. Ona açıklama, açıklamıştım. Ağza numuneyi koymakla. Bu insan bedeninin diğer üretilen teknik cihazlara da benzemesiyle, hani makineler içinde deriz ya, şunun ağzına şu malzemeyi koy. Mesela fotokopi makinesine bir kağıdı koyarız, bize aynısını verir. Buradaki de bununla çok benziyor. Araba için baktığınız zaman depo kapağı bir ağızdır. Ağızdan enerjisini alır. Deposu onun midesi gibidir. Motoru onun kalbi gibidir. Bunu çeşitlendirebilirsiniz tabii örnek olarak. Şimdi biz de bir insanı ararken, yani psişik alanda bu daha çok geçerli. Genelde bu tarz konulara insanlar şeytanlara, cinlere karıştı falan muhabbeti yapıyorlar. Bununla ilgili bir sonraki videoda inşallah değineceğim. Kafadaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Bu şekilde alalım.
Uygulayabilirsiniz. Ben bunu bir dizi gibi kısa bir görselle yapmak istemiştim ama siz e, yine bir sürçülisan ettiysek affola, hemen uygulamaya geçelim.
Şimdi benim elimde radyestezi çubuğu, çatal çubuk olmadığı için bu düz çubuklarda radyestezi çubuğuymuş gibi. Zaten burada herhangi bir suje yardımcı bir asistan olmadığı için damacana kardeşimizle yapacağız. İnşallah damacana ile ilgili bir sıkıntı doğmaz. Direkt uygulamaya geçelim. Çok fazla laf kalabalığına girmeyeyim. Uygulama Cemal Bencan Üstad'dan alıntı olduğu gibi kendimden de eklemeler tabii ki olacak. Radyesteziyi geliştirmek adına bir şeyler söyleyeceğim tabii ki. Sizlere de faydası olsun diye. Bu uygulama neye yarayacak? En çok kimlerin işine yarar? Bizim daha önceki anlattığımız radyestezi ile ilgili sağlık videolarında, sarkaç kullanımındaki sağlık testleri gibi e, hastalığa yönelik araştırmalarda söylediğimiz bir şey vardı. İnsan üzerinde denendiği gibi aynı şekilde hayvanlar üzerinde de ne sıkıntısının olduğunu anlayabiliyorduk. Bitkiler için de bu geçerli. Şimdi şöyle bir durum var. Bu hayvan da olsa, bitki de olsa dilin dili olmadığı için herhangi bir rahatsızlığını size söyleyemediği için bunu bu görev insana düşüyor. İnsanın bunu yapması gerekiyor. Üstad Cemal Bencan'ın da yazısında bahsettiği gibi bebekler de bu işin içerisinde. Yani bebeğinizin bir problemi olduğunda onu size benim şuyum ağrıyor, buyum ağrıyor diyemeyeceği için bu şekilde hastalığının ne olduğunu çözebiliriz. Bu en çok kırsaldaki insan için belki geçerli olabilir. Ebeveynler en azından çocuğunun durumunun ciddi olup olmadığını anlayabilir. Mesela midede bir problem var. Habire çocuğa bir şeyler yedirip can boğazdan gelir diye bilinçsiz bir şekilde yedirmemiş olur. Midede bir problem varsa, bunu tespit ettiyse sezgisel olarak radyestezi çubuğuyla bunu anladıysa veya sarkaçla ne yapar? Ona göre davranır, çocuğuna yüklenmez, onu doktora götürür. En azından bu uygulama bizim için de bu işlere yarar. Bunu kendi üzerimizde yapamayız, başkalarının üzerinde yaparız. Ben de damacana arkadaşımızın üzerinde deneyeceğim. Suje olarak damacanayı kullanacağız ve hemen laf uzatmadan başlayalım. İlk olarak ben böyle sehpa koydum ama bir tabureye suje oturtulur. Tabii onu da biraz rahatlatın. Nasılsın, iyi misin, kendini nasıl hissediyorsun, relax ol. Yani böyle aklınıza ne geliyorsa doğaçlama güzel şeyler söyleyerek kendisini iyi hissetmesini sağlayın. Zaten hali hal değildir o. Hasta bir şekilde gelmiştir muhtemelen size. Bunu da buraya koydum ki kafa kısmından başlayacağız. Hastayı bu şekilde oturttuk. Arkasına geçiyoruz. Burada çatal çubuk demişken çatal çubuk ziyadesiyle L çubuklarda kullanılabilir. Ben bununla, bununla göstereyim. Birazdan elime şunları da alıp gösterebilirim. Ee, kendi yaptığımız bakır çubuklar da olabilir. Farklı ağaç dalları da olabilir. Radyestezi videolarını takip edenler bunu bileceklerdir. Bu dut ağacından da oluyor, hayıt ağacından da oluyor. Birçok ağaçtan olabilir. Yani birçok materyallerden olabilir.
Ee, şimdi hastanın üzerine geldiğimizde biliyorsunuz onun bir tutuş şekli var. Tabii siz bunu nasıl uyguluyorsanız ona göre tutarsınız. Hastanın kafasından, sujemizin kafasından iki üç santim yukarıda olacak. Ben şunu şöyle kısaca yapayım. Şöyle olduğunu düşünelim. Ön kısmı karşıyı gösteriyor. Burada paralel tutuyoruz. Paralel tutuş yani nötr pozisyonunda tutmaktır. Bu da biliyorsunuz sarkaçta şöyle bir şey vardı. Sarkaç sabit durduğunda bu nötrdü. Sağdan yani saat yönünde dönerse pozitif, ters yönünde dönerse negatifti. Tam ortada duruşu da onun nötrü. Veya sarkaçlarımız bazen soru cevap usulüyle ne yapabiliyor? Nötr olarak bir ekseni gösterebiliyor veya çapraz da gösterebilir. Bu sizin enerjinizle de alakalı tabii ki. Yani bu nötr olayı aynı şekilde çatal çubuklar için, L çubuklar için de geçerli. Sıfırlama da diyebilirsiniz buna. Bunu bu şekilde paralel tutmamızın sebebi diğer frekanslarla etkileşim halinde olmamak. Burada niyet ediyoruz. Biliyorsunuz niyet çok önemli. Kişinin vücudunda bulunan ve ona ait olmayan blokaj yapan enerjilerin tespit edilmesine niyet edilir. Bunu aynı şekilde söylerken niyet ettim diyerek işte ismini falan da öğrendiyseniz falanca kişinin, damacana arkadaşımızın vücudunda bulunan, ona ait olmayan parazit ve enerji varlıkları tespit etmeye niyet ettim diyerek hatta başında besmelenizi de çekin, duanızı da yapın. Zaten bir niyet ve odaklanma bu işin aslıdır. Öncelikle siz iyi olacaksınız ki karşınızdakini daha e, hissedebilirsiniz. Şimdi burada arkaya geçtik. Tepeden tırnağa bir tarama yapacağız. Bunun için ilk önce arka kısmında durarak kafadan başlıyoruz. iki üç santim dediğim gibi uzakta tutuyoruz. Eğer bir problem varsa bakın şöyle öne arkaya değil, aşağı yukarı değil, sağ veya sola sapma olacaktır. Bunu hissetmeniz gerekiyor. Zaten güçlü bir şekilde hissedebilirsiniz. Eğer ilk defa deneyecekseniz sonuçta bunu hissetmek için, algılamak için dikkatle bakmanız gerekiyor. Herhangi bir sapma oluyor mu? Siz bunu hafifçe gezdirebilirsiniz kafa üzerinde. Bir kendiniz bir gezdirirsiniz. Geldiğiniz noktada herhangi bir yöne kendisi sapıyor mu? Yani ileri geri yaparken bir baktınız bu tarafa doğru böyle atıyor sizi. Sola doğru veya sağa doğru fark etmez. Bir yana sapar. İşte o zaman ya bir migren vardır, ya bir baş ağrısı vardır ya da fiziki bir darbe falan almış olabilir. Bir problem olabilir yani beyinde. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi suje damacana bizi görmüyor. Ona hemen soruyoruz. Sende migren var mı? İşte
Son zamanlarda kafana takılan bir şey var mı? Veya başka bir baş ağrım var mı? Bunları soruyoruz. Mesela migren yok dedi. Baş ağrım yok dedi. Son zamanlarda ciddi bir problem var mı kafana takılan dedik. Evet var dedi. İşte bir olay var. Bunu söyledi kısaca. O zaman nedir? Anlıyoruz ki bakın burada bunu tespit etmeye çalışıyoruz. Kafasına taktığı problemden dolayı bir şeyler var orada. O hareketliliğe sebep oldu. Bir ağrı da olabilir bu. Baş ağrısıyla beraber de olabilir. Bunu anlamaya çalışıyoruz. Yani o zaman ne diyeceğiz? Hani bu problemden dolayı kafaya takmıştır. Bir şey yoktur. Yani geçici bir şeydir. Ne yapıyoruz? Devam edelim. Bundan sonra hastanın ön kısmına geçiyoruz. Bunu da size nasıl göstereyim? Şunu çapraz yapayım. Şimdi burada da gene tam karşısına geçiyoruz. Alın kısmında üçüncü göz noktasında tam şuraya gelecek şekilde kendimi suje yapayım. iki üç santim uzaklıkta tutuyoruz. Üçüncü gözde burada tuttuğumuzda, hastanın karşısına geçip burada tuttuğumuzda herhangi bir tepki alabiliriz. Bu bize hastanın üçüncü gözünün, sujenin üçüncü gözünün açık olup olmadığının bilgisini verebilir. Yani buna da dikkat edersiniz. Şimdi burada direkt uygulamaya devam edelim. Buradan alın kısmından başlıyoruz. Direkt aşağıya doğru şöyle iniyoruz. Tamamıyla düz bir hatta ayaklarına kadar. Buradan inerken şöyle bir şeyle karşılaşabiliriz. Diyelim ki indik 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 geldik. Kendi üzerimden devam edeyim göstermeye. Orası çok alçak oldu. Şöyle gelirken, şuraya gelirken bir anda bakın benim sağıma, yani sujenin sağına doğru. Sizin de solunuz oluyor. Buraya doğru geldik. Burada bir anda tepki verdi. Kendini atıyor. Zaten bunu çok hissedeceksiniz. Demek ki buradan kaçıyor. Burada e, safraya, karaciğere doğru yöneliyorsa midede bir problem var demektir. Aynı şekilde mide ile ilgili reflün mü var? Mide yaraların mı var? İşte sancın mı var vesaire soru sorarak ilerliyoruz. Bu tepkiyi her nerede alırsak oradaki organlarla ilgili tespit etmeye çalışıyoruz. Sorularımızı soruyoruz. Daha önceki sağlık videolarında da söylediğim gibi çok e, detaylı bir listeniz olursa elinizde kafanızda karışmaz. Oradan bakabilirsiniz, yapabilirsiniz. Şimdi bu dikine indik ya bu çizgiye. İnsan vücudunda meridyenler vardır. Bunun bir tanesi bu şekilde. Ortadan aşağıya kadar inen meridyen. Diğerleri biri şöyleydi, kolla falan bağlantılı. Bir diğeri şöyleydi, ana meridyenler. Bunların dalları da var tabi. Organlarla bağlantılı.
Bu meridyenler konusunda ben çok yeteri kadar ilim tahsil etmedim. Aslında araştırıyorum ama çok da fırsatım olmuyor. Zaman zaman bakıyorum, bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Henüz böyle derinlemesine net bilgiye ulaşamadım. Bu konuda yardımcı olacaklar varsa yorumlarda da beklerim. Bu meridyenler kısmı gerçekten çok önemli bir konu. Radyestezide ilgileniyorsanız, şifa konularıyla ilgileniyorsanız bu meridyenleri bilmemiz elzemdir. Bu meridyenleri bildiğimiz zaman bir bağlantı nereden kaynaklanıyor bunu görebiliriz. Mesela biz burada iniyoruz ya bu şekilde. Mideye doğru geldi, bir oynama oldu. Fakat mideyle bağlı olan başka bir meridyen hattından bir frekans oraya sızıyor da olabilir. Başka bir e, sebep de olabilir. Biz mide diye düşünürken mide ile alakalı bir kanaldan problem olabilir. İşte safra oraya yakın safra olabilir veya bu hatta daha aşağıda bulunan işte kundalini bölgesine kadar işte oralardan bir şey sızıyor olabilir. Bunları da tabii görebilmemiz için, görü kazanabilmemiz için meridyenleri e, yalayıp yutmak, iyi öğrenmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, yanlış biliyorsam, sürçülisan ettimse affola. Uygulamayla ilgili birkaç şey daha söyleyip bitirelim. Şimdi daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz bir şey vardı. Her hastalığın kendi beden, kendi enerjisi vardı ve her hastalığın kendine has frekansı var. Bu frekansları biz insan bedeninin içerisinde arıyoruz. İnsan bedeni, süptül beden enerjisi kendi frekansları olan bir varlık. Dolayısıyla onun frekansı apayrı, hastalığın frekansları apayrı ve onlar da zaten çeşit çeşit hastalığa göre değişebiliyor. İşte biz burada farklı bir frekansı algıladığımız için çubuklardan tepkimeye sebep oluyor. Dolayısıyla bu tarama çubuklarıyla bu enerji varlıkları tespit ediyoruz. Bu tespitten sonra da hastalığın tanısını, yani hastalığı tanımaya çalışıyoruz. Onun ne, ne olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Aynı uygulamayı ne yapıyoruz? Daha önceki videolarımızda da bahsettiğim gibi sarkacımızla da yapabiliriz. Fakat sarkacımızda ne yapmamız gerekiyor? Bu şekilde belki tepe kısmında gezebiliriz. Boyun kısmına <laughs> falan bakabiliriz, omuz kısmına falan ama bir yere kadar hastayı sedye gibi bir yatağa yatırmamız gerekiyor ki üzerinde rahatlıkla tarama yapabilelim. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. L köşeli çubuklarla da aynı şey geçerli. Bunu tek de yapabilirsiniz. Bir elinizde de tutabilirsiniz. İki çubukla da aynı şekilde uygulama yapılabilir. Sonuçta ikisi de aynı şekilde tepki verecektir. Mesela e, geldik kafada bir tarafa kaçıyorlar veya ikisi birden kaçıyor. Burada bir şey var ki kaçıyor. Anlayacağız ki orada bir yerde bir problem var. Yani bütün organlar üzerinde bu şekilde gezdirebiliriz. Zaten kişiyi ayağa kaldırdığımız için bacaklarını, o meridyen hatlarını takip edip sonra bacakları düz bir çizgide takip edebiliriz. Hani varisi ne kadar İşte diş çürüğüne kadar, yani daha önce de söylediğimiz gibi bununla yapılmayacak, yani tespit edilemeyecek şeyler yok. Birçok zaten arızaları bile tespit ediyoruz. Bir önceki videomuzda zulmanilerden bahsetmiştik. Üstad şöyle diyor. Yorulduğunuzda yorulan siz değilsiniz. Onlardır. Zulmanilerdir. Çünkü onların fıtratında tembellik vardır. Üstlerine gidiniz, onları açığa çıkmaya zorlayınız. Bu zulmanileri açığa çıkartmaya zorladığımızda nasıl zorlayacağız ve neler yapacağız? İşte sağaltma teknikleri, antik terapi başlığıyla anlattığım şeylerin içerisinde bunlar olacak. Bu yöntemleri kısa kısa vermeye çalışıyorum. Bu videoda olduğu gibi radyestezi alanından farklı, en başta söylediğimiz gibi e, özel bilgiler yine zamanla sağlamaya çalışacağım sizlere. Şimdilik Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.